Çok değerli basın mensubu arkadaşlarım, öncelikle bu hafta sonu bizimle beraber olup kahvaltı programında olduğunuz için, bizi kırmayıp buraya kadar geldiğiniz için size teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Bildiğiniz gibi DEVA Partisi olarak çok kısa süre önce kurulan bir partiyiz. Biz de kendimizi Kozan'a anlatmak, tanıtmak için sizlerle böyle bir program yapma gereği duydum. O nedenle tekrar tekrar teşekkür ediyorum. DEVA Partisi 9 Mart 2020 tarihinde kurulan bir parti. 10 Mart 2021'de de bana bu görev tevdi edildi. Biz görev verildikten sonra hemen çalışmalara başladık. 25 Haziran'da 2021 25 Haziran'da yönetim kurulunu oluşturduk ve göreve başladık. O günden bugüne çalışmalarımızı yapıyoruz ve yapmaya devam ediyoruz. Öncelikle Kozan içerisinde etkin bir çalışmalarımız oldu. Köylerimizle ilgili çalışmalarımız oldu. Kendimizi tanıtmak için cenazedir, düğündür, etkinliktir, sosyal faaliyetlerin içerisinde bulunmaya gayret gösterdik. DEVA Partisi Ali Babacan başkanlığında kurulan ve Türkiye'nin geldiği sorunları geldiği noktada çözebilecek ve yarınlara güzel bir Türkiye bırakabilecek bir parti diye biz burada bulunduk. İnşallah Kozan'ımıza güzel hizmet yapmak nasip olur diyoruz. Ben bu arada bir şeyi de sizle paylaşmak istiyorum. Genel Başkanımız Ali Babacan 14 Ekim Perşembe günü saat 11'de Kozan'da olacak. O da Kozan'a vermiş olduğu önemi gösteriyor. Biz onun için de kendisine teşekkür ediyoruz. 14 Ekim 2021 Perşembe günü saat 11'deki programa sizleri de davet ediyoruz şimdiden. Tabii basın mensubu bildiğiniz gibi dördüncü kuvvet olarak bilinir. Ben her zaman söylüyorum, dördüncü kuvvet değil, birinci kuvvet. Hakikaten yapılan çalışmaları halka ulaştıran ve haksızlıklara, hukuksuzluklara karşı mücadele eden bir kesim. Biz basının gücünü, etkinliğini biliyoruz. Kozan'ımız da geldiğimiz noktada hizmet alma açısından iyi bir yerde olmadığını gördüğümüz için biz diyoruz ki hep birlikte Kozan'a sahip çıkalım. Kozan'dan başka ilçemiz, yaşayacak yerimiz yok. Buradayız. Tabii Kozan'la başlayan bu sahiplenme Türkiye'ye sahip çıkmadır. Onun için siyasete girme gerekçemiz de bu.
İnşallah Kozan'da ve Türkiye'de iyi bir noktaya da gelecek diyoruz DEVA Partisi. Ben sizlere katıldığınız için teşekkür ediyorum. 14 Ekim'de Genel Başkan'ın program yoğunluğu nedeniyle bize 14 Ekim'de zaman ayırabildi. O gün bizim bina açılışımızı yapacak. Biz bina açılışımızı yaptıktan sonra 16'sında da ilçe kongremizi yapacağız. Yönetim kurulumuzu teşkil ettik, hazırladık. O gün de inşallah kongremizi yapacağız.
Kongre nerede olacak Sayın Başkanım?
Kongre belediye sinemasında, açılışta burada olacak inşallah. Herhangi bir hava muhalefeti falan olmazsa, eğer öyle bir durum olursa yine onu da belediye sinemasında yapacağız.